Hepinize selamlar dostlar. Primal Fear'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu benim galiba 3. girişim falan. Sürekli girişlerde takılıyorum. Artık takılmamam lazım. 2 sene oldu YouTube'a başlayalı. Hala da heyecanlanıyorum bir video haline girerken. Neyse, haftada 2 gün videomuz geliyor biliyorsunuz ki çoğunuz genellikle soruyor. Cevaplamaktan artık sıkıldım. Haberiniz olsun, cumartesi ve pazar günleri geliyor. İstisna durumlarda cuma günü de atabilirim. Hani keyfim çok yerinde olursa falan. Genellikle staj oluyor. Bu yüzden yorgun oluyorum. O yüzden cuma günleri büyük ihtimal atmam. Dediğim gibi haftada 2 gün cumartesi ve pazar. Dün atamadım. Şu yüzden atamadım. Ark bende sorun veriyordu. Yani Ark'ı açıyordum. Bilmem ne games yükleniyor, güncelleniyor falan diyordu. Orada takılı kalıyordu. Ben de kapatıyordum niye açılmıyor falan filan. Orada beklemek gerekiyormuş. Bir 5 dakika falan bekleyince Ark kendi kendisine açılıyordu. Yani bu yüzden video gelemedi. Haberiniz olsun. Bu arada bugün Celestial Indominus Rex evcilleştireceğiz. Recep abi bu arada hoş geldin. <laughs> Evet, nefes aldım.
Bulduk canım benim.
<laughs> Ciddi misin? <laughs> Ya. <laughs>
Senin de 3 kere, 3 kere, 3 kere takıldığın yerlerini hepsini kayda aldım.
Rezil olduk ya. <laughs> Benim video kaydında takıldığım yerleri Recep abi video kaydını almış. Oradan izleyip kamera arkasını görebilirsiniz. <laughs> Neyse o zaman. Evet. Recep abi bize yeni keskin nişancılarımızı verdi.
Vallahi ben hiçbir şey demedim. Zaten Yasin anlattı ne yapacağımızı. <chuckles>
<laughs>
Şimdi Indominus Rex'leri senin şu merminden var mı?
Bende hiç mermi yok.
Tamam bekle. Şunu atayım sana al.
Bu arada Ark 2 yakında gelecek gibi hissediyorum.
Yok daha var. Mayıs'ı bulur o.
Ya bize erken erişim olsa diyeceğim de.
Şimdi
Heh. Pıtı pıtı pıtı.
<clears throat> kuşlara gerek yok.
Tamam. Senin üstün niye çıplak? Kırıldı mı? Aa bir dakika, ben bunu bir alayım.
He.
Al bunu eline.
Ananı korktum lan.
<laughs> Bugün de sen korktun.
Ah.
Power up. Ha tamam. Bu yanımıza kalsın, bizi korusun.
Tam kılıcı bırak gitsin tekrar çağırsın.
Tamam. Bu bize gelmiyor mu ya?
Sağımı solumu şaşırdım.
Bu arada haftaya Ark of the Fitness çekeceğiz ve galiba cumartesi günü falan saat 12'de yayında olur, değil mi?
Evet.
Ananı.
Bir dakika ben 8'e basayım. Ne oluyor abi şu an? O ne?
Şimdi Yasin'cim.
Heh. Evet.
Celestial'i çağıracağım.
Tamam.
Mermini doldur. Şarjörü doldur.
Bir dakika. Tamamdır tamamdır. Bir şey ayarladım da.
3 2 1 Let's go.
Evet. Abi bu kadar yakında mı şey oluyordu?
Anam, kaç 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 kaç.
Abi bunun torporu artmıyor. <laughs> Geliyor bana geliyor.
Allah.
Niye bana geliyor? Recep abi de var.
Oğlum niye bu kadar az vuruyor?
Ya özellikle bana geliyor. Bence sıkmayalım abi, bunu bayıltamayız. <laughs> Bana vuruyor. Zıpla. Recep abinin yanına çek.
<laughs> Ya. Anam anam. Allah.
<laughs> Yok abi bu hayatta bayılmaz.
İmdat.
Baksana torporuna. Oha çok güzel. Allah rahmet eylesin abi. <laughs>
Hemen bir tane orijin şey yapalım ya.
Bu neymiş böyle?
Dur eve gidelim de.
Evet bu okla bayıltacağız. Tek tek yiyecek değil mi?
Nerede? Ha gördüm. Bu oku tutturursam bayağı bir yiyecek ama şu an tarpor doluyor ya. Bu ok işlemez yani. Ananı avradını. Bu tarafa da.
Nerede o ya? Heh. Geliyor gibi abi.
Kim?
<laughs>
Anam anam. Allah Metin. İmdat.
Ya bana gelme, bana gelme artık.
Yanıyorsun Fuat abi. Allah.
Tamam.
Tarpor işliyor mu?
Aa, bana geliyor. Isırdı beni.
Tamam. Sen beni de ısıtın.
Yine kurban ben oldum ya.
Tarpor işlemiyor. Ya şey tarporu bitmemiş daha. Adını sen söyle.
Onun bitmesi mi lazım?
Tarpor şey ateş ettik ya, onun bitmesi lazım.
Onu bekleyeceğiz o zaman. Benim donum da kalmadı ya.
Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Ayıp ya. Çıplak çıplak geziyor.
<laughs>
Aynen. Niye işlemiyor?
Evet, torporunun sıfır olması mı lazım işlemesi?
Origin track ara
Oha bu bayağı büyük. Bizim evdekilerden büyük mü bu ya?
öldük.
Ah! <laughs> Bir anda geldi. <laughs>
Ya hayır oldu.
Bu arada ben de yeni uyandım sayılır. Indominus sağ uyandım, kendime geldim ya. <laughs> Şu bizim Alpha Indominus Rex kadar büyük değil mi o? Apex pardon. Apex Indominus Rex.
Hayır, ondan daha büyük. Evcilleştirince görürsün ya.
O zaman daha da güçlü. Tamam. Yani canına bakmadım onun ama.
Evcilleşince görürsün, bekle.
Evet benim zekam sayesinde yeni bir şey öğrenmiş olduk, keşfetmiş olduk. Mağarada durup sıkacağız. Hayvan içeriye giremeyecek. Recep abi bunu düşünemedi. <laughs> Hadi Recep abi sen benim dediğimi yap. Çıkart hayvanı buradan sıkalım. O içeriye giremeyecek nasıl olsa.
Bismillah.
Heh.
Kaç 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 kaç. İmdat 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 imdat.
Baba onun rengi çok güzelmiş ya. Bu benim olsun. Sen sık bakalım. Kaç?
Bak görüyor musun? Bak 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 görüyor musun?
Oha oha.
Bak. Öteki de böyle bayılacaktı işte ama.
Çok iyi.
24 saniye. Dolsun bakalım.
Şunu bırak. Dur bakayım. Bana bir kez vursana. Bir kez.
Kaçma lan.
Buradayım.
Dümbük.
Dur ben onu çekeceğim kendime. Aa gidiyor bu ya.
Tarporu kaç?
<laughs> Abi o gitti o.
Tarporu nedir?
Çocuğum.
Yat artık aşağı. Yat artık. Yat lan. Yattı.
Ben de gözükmüyor ya.
Kullanmıyorsun havasını Spyglass'ı.
Yok yok şey görüş mesafesinden dolayı galiba. Lan full baygın gözüküyor ama kuyruğu sallanıyor bunun ya. Şu an durdu.
Şey, sakin ol aslında. Ah lan ya.
Aa çok güzel bayılmış. Abi bu ne?
Ah dur bekle.
Bunun canı 253 bin, 2 milyon 539 bin 200 mü?
Kralı.
Ben
Hala tarpor artıyor bak hala.
rakamlarda çok kötüyüm ya. <laughs> Aa unicorn. Abi şu unicorn alalım mı ya?
Bakayım.
Unicorn ne mi o?
Special Kibble da bayılıyor. Tamam dur bekle. Bayıltayım hemen.
Evet alalım onu ya. <laughs> Burada yanan bir tane daha unicorn var. Ben yukarıya çıkıyorum.
Bu ne?
Bunlar beni alır gibi. Ben şunu deneyeceğim. Sen bayağı büyüksün.
Oğlum denize gitme.
Kocaman kaç vuruyor bu?
Aa,
Bakalım.
Yasin bayılttım.
150 bin vuruyor abi bu. Güzel. Bir dakika.
Bu arada bayılttım Yasin. Ananı avradını demonik var aşağıda.
Güzel. <laughs> Ben bunu erkenden deneyeyim derim de sağ tıkla.
Dur dur ben sana daha kralını alacağım. Bekle. Bekle.
Tamam C'ye basıyorum. Oo. Direkt yok oldu bunlar ya.
Boşa gitti. Hayır boşa gitti. Hayır.
FPS'im şu an berbat. Bu ne en iyi sol kimmiş efendim?
Yasin.
Geldim abi seni korumak için.
Gel gel. Gel gel. Bekle.
Hırr. Onlar ne?
Eve gideceğiz bekle.
Aa.
Boş ver onları.
Tamam. Abi bu çok büyükmüş ya.
Bak bak.
<laughs>
Dedim ya sana diğerinden çok büyük diye.
Oha. Geriye atıyor. Bir dakika. Heh.
Bununla ormana gitmek vardı. Ama ölürüz ki ya. Çok güçlü bir şey. Ne oluyor? Bir şey oldu.
Ya hayır ya.
Aa tamam. <laughs> Ben de fark etmedim. Buna biniyorum ben de.
Ya.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Recep abi sen neredesin? Heh? <laughs>
Apex Phoenix. Apex Phoenix.
Tamam, bunun ismi veriyorum. Seçenekler, adını değiştir.
Gel hadi onu koy, diğerine gidelim hadi gel.
Zul. Tamam, ismi Buzul olsun.
Öteki de bayılmıştır.
Rengi tam buzuluk.
Bakalım bayılmış mı ötekisi?
Geliyorum.
Şuradan.
<laughs> Abi altımdan hayvanı aldığını fark etmedim biliyor musun?
Fabet Unicorn, Sabertooth, Megalodon.
Bu bizim Indominus'a bindim, devam ettim.
Ne?
<laughs>
Ya hayır ya.
Ne oldu?
Bir şey denesek seninle, gelsene.
Deneyelim.
Gel.
Wow.
Ama ölebiliriz.
Bende kalkan var, sorun yok.
Al eline bu silahı.
<laughs> Tamam.
Bu silahı al. Doldur şarjörünü. Şarjörü doldur, şarjörü.
Dolu şu anda.
Gel. Ama bunu denerken ölme ihtimalimiz çok fazla.
Ben şunu da açayım da. Heh. Diyorsun.
Sana bir tane at hediye etmek istiyorum.
At yedi. <laughs> Da, benim dediğim atı mı?
Bak şu aşağıda bak bak. Gel böyle biraz daha yukarı çıkalım.
Aa, kanatları var bunun, ben bilmiyordum.
O bizi gör. Hayır hayır, o değil, o değil. Bak bak bak.
Nasıl, ben kanatlı olanı istiyorum.
Şu aşağıda bak, yerde görüyor musun? Bak kırmızı kırmızı yanıyor bak solda.
Evet, yanıyor.
Ha 1
4.4 milyon can. Sıkıyorum.
2 3.
Çok sallanıyor. Oha. <laughs> Abi bu geliyor.
Dedim ama ölebilir bunu denerken.
<laughs>
İmdat! Hop!
Ya. <laughs> Alttan gelmiş.
İmdat!
Direkt tek attı yalnız. Direkt tek attı. Baygınlığı ne durumda şu an?
<laughs>
<laughs> Burada burada. Çömel bir şey yapmaz.
Ateş et onu, bayılt, ben doğmayacağım.
8. Tamam, ben bunu bayıltıyorum.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç tarponu var?
Kaçıyor iyi gibi. Kaçıyor bu, kaçıyor. Kaç torpor var? 1.7.
Tamam.
Nereye gitti ya?
Çok hızlıdır ya. Neyse bu.
Oha. <laughs> Tamam, benim tuzak kurduğum yere kaçtı abi, sorun yok. Mağaranın içine diyecektim.
Bayıldın mı?
Hayır.
Bayıltıyorum. Az kaldı. Çok az kaldı. Mouse'umun DPI'yi yetmiyor takip etmek için. Ne kadar hızlısın sen ya. Bunun her şeyden kaçılır gibi. <laughs> Tamam bayılttım, bir tane fazladan sıktım. Garanti olsun diye.
Tamam bekle. Şimdi eve spawn ol.
<laughs> Tamam. Şununla.
Home.
Sol tık home. Go home.
Tamam.
O kanatta olan unicorn, unicorn değil mi o? Büyük ihtimalle öyle. Onu da alalım. Alabiliyor muyuz onu?
Aa, alabiliyoruz bir dakika. Special.
Evde dursun ya. Güzel gözüküyor.
Buradan bir 3 tane kibble yapalım. Spesiyelden.
Biz bunu nasıl yumurtluyorsunuz?
Tamam. Şuradan Demonic.
Merhaba. Al bakalım.
Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz.
Ben de tekrardan giriş yapıyorum sandım.
Hı hı.
<laughs> Yumurtaları yedim ben. Tamam. Abi şu an elimizdeki en güçlü canlı şu maymunlar değil mi?
Sen gel şimdi. Al eline zımbırtıyı.
Tamam, boş yapmayacağız. <laughs> Aldım.
O değil değil değil. Şey transporter var ya. Onu al. Sol tık yap.
Aldım. Yaptım.
Last location'da en üstte.
Last. Okumadan last'a bastım ama. Heh, tamam.
Buradan bayıltın onu. Nerede?
Evet tam burada.
Hı.
Geliyorlar.
Aa, time helper yok. Hayda. Kaç tane istiyor bu? 3 tane demonic kibble istiyor.
Statlar 4.4 milyon. 2400 300 hareket hızı bu. Abi sen bu arada evdeki Indominus'u denemedin sen ya.
Bir bin bakayım.
Niye?
Ben biliyorum zaten ya. Denememe gerek yok.
Ha tamam sen. Oha abi bu çok iyiymiş. Bir dakika.
Bir vur bakayım şu Raptor'a.
Ben çok uzağa gittim ama.
Oradakileri.
40K <laughs> Bayağı iyi bu ya. Space. Şu alttaki unicorn'u da alalım mı?
Bekle. Dur. Bekle.
Sağ tık. Baygınlık veriyor mu acaba bu? Çok merak ettim.
C'ye bas bakayım.
C bastım.
Tamam. X'e bas.
X, Z, C, T, L yok. Sol tık, sağ tık, C var.
Tamam şimdi gel böyle. Böyle gel böyle böyle.
Tamam.
Gel bunun dibine C'ye bas bakayım. Çok güzel.
Allah ben senin üstüne sektim abi. <laughs>
Tamam buna bas. Bas bakayım C'ye.
Bastım.
416 vuruyor.
416.
Gel.
Daha demin evcilleştirdiğimiz Indominus daha iyi bundan.
Ha, seninki burada.
Evet o çok hoşuma gitti benim ya.
Ha.
Keşke gerçek Ark'ta böyle bir şey olsa.
Onu uçabiliyorum bu arada.
Ay abi bu çok güzelmiş ya.
Ha?
Çok güzelmiş bu. Keşke gerçek Ark'ta da olsa. Ya modsuz Ark'ta.
Tamam bundan bir tane daha var. Bekle. Onu da bayıltmıştım.
Ark 2'de bundan olsun ya.
Onu da bayılttıydım. Onu da alalım.
Süzülüyor musun?
Ne?
Bir de bu süzülseydi tadından yenmezdi. Çok güzel bir şey. Ama <laughs> inanılmaz güçsüz bir canlıymış. Ben bunu çok sevdim. Space, bir dakika, C, sağ tık, sol tık.
Bu kaç tane istiyor? 2 tane istiyor.
Tamam, sadece sol tık var bunun. Kill kind bir şey diyor ama.
Ha bu Fablet istiyormuş. Ha.
Evet, bas bakalım. Indominus'larda kükreme standart galiba.
Ha çağırmadı. Niye?
Şuna bas, hareket hızı. Bakalım. Oo. Ben bu hayvanı çok sevdim.
Bu alev öldürüyordu galiba. Dur bakalım. Yo.
Hiçbir şey yapmıyor. Ha.
Öldürüyor ya. 57K vurdu.
Sol tıkı daha çok vuruyor ya. En iyisi sol tıkı galiba onun. Oha. Ver buna. Abi unicorn çok iyi oldu. Woo! Oha. FPS'in çok gidiyor değil mi? Abi bunun alanı ne kadar geniş. Oha.
Bunun
<laughs> Abi tam buraya kadar geliyor.
neyi alanı?
Tam buraya kadar.
Bunun alanı geniş. Bir de bunun özelliği şu. Mesela şimdi biz uçan dinozorları öldürürken uçan canlıları, bossları bunu kullanacağız.
Aha.
Çünkü bunun özelliği aşağı indiriyor. Hani dinozorları aşağı indiriyor.
Aa çok iyiymiş. Tamam, bize ejderha falan saldırdığı zaman biz vuramıyorduk maymunla bile.
Uçanları. Uçanları. Hı hı.
Biraz daha versem marketiz acaba, neyse.
Ama bunun bir özelliği de var. Çok fazla hasar vermiyor. Kötü tarafı o.
Sol tıkı en iyisi 150k hasar veriyor. Dene bakalım sol tık.
Bakalım kaç. Yok bir C'ye deneyeceğim tekrar.
Ha, tamam.
36K'ya kadar vurdu.
Ve direkt cesetleri falan da yok oldu.
Ha, topluyor direktman.
Sol tık yap. 317k. En iyisi sol tık.
Tamam. Tamam eve geçelim.
Çok iyi bu hayvan ya.
Abi sen sol tıkına pek takılma canım benim.
He. Azalacak mı?
Çünkü azalacak gibi değil. Yani sen istediğin kadar sol tık vur. Karşındaki hayvanın canı yani milyon abim. Yani 300-400 milyonluk hayvanlar var. Sen 500-500
Yo yo, ben şey derim yani bunun en iyi skill'i sol tık bence. Tabii Jace'nin aşağı indirme özelliği dışında. En çok hasarı bu vuruyor, sol tıkı.
sen atı mı kullanacaksın?
Ben atı kullanırım ya büyük ihtimal. Bu evcilleştirdiğimiz dinozorlar hiçbir şey mi?
Şu ana kadar gelen hiçbir şey.
O zaman niye evcilleştirdik? <laughs>
Şu an o Celestial var ya, buzul dediğin. Ya şimdi videoda değilsin değil mi?
Yani bunlardan kat kat daha fazla güçlü hayvanlar var. Biz seviye seviye ilerliyoruz.
Yani bir vuruşta 20 milyon 25 milyon vuracağımız dinozorlar olacak.
Onların ne zaman ulaşabileceğiz? <laughs> Tamam. Sen sık abi. Benim kalkanım nerede? Ben de hayvanımı çağırırım. Gel abi. Abi bir dakika, biz bayıltacaktık değil mi onu ya? Evet. Kaçıyorum. Üstümden atladı.
Nereye git? Origin Truck Arrow hiç işlemiyor ki abi. Gram işlemiyor ya.
Benim kalkanım burada. Niye kullanamıyorum? Tamam. Bas bunu. Heh, tamam.
Kanka neden işlemiyorsun?
İşlemiyor mu?
Anlamadım ki. Atıyorum ama ok gitmiyor ki. Aa, vurdum.
660 torpor var. Evet.
Baksana ne kadar yavaş ilerliyor ya. Anlamadım.
Daha deminkinde çok hızlıydı. Tipe bak.
Herhalde diğeri geçmedi herhalde daha. Öteki hala daha işliyor olabilir.
<laughs> Oğlum. Aa, çok güzel. Senden bayağıdır evcilleştirmedim. Ben bir yakından bakayım ya. Bir şey yapmıyor.
Çok yavaş ilerliyor ya.
711 torpora, 9.4 milyon torpora bayıltamayız ki bunu.
Merak, merak şey vuruyor şu an Yasin. 60 olduğumuz silahın tarporları var ya hani.
Ha, o zaman bunları bekleyeceğiz.
Şu an ha, o vuruyor şu an.
Beklemek zorundayız.
O bittiği zaman bayılacak zaten o.
Tamam.
Gel gel. Gel oyalanmayalım.
Bekleyelim o zaman. Evet, bekledik.
Özelliği gelince.
Bayıldı. <laughs>
Evet. Gel bakalım. Emicem'in oğlu.
Ya şu gaz torbaları normal değil. Bu kadar şişman bir hayvan olamaz. Çok absürt duruyor zaten ya.
Kalk lan ayağa. Tamam, bu da benim.
Aa! Aa, bu saldırıyor.
Arka sana saldırıyor.
<laughs> Vur hadi.
Bak burada ne var, gel.
Geldim.
Bak, böyle bir moskop gördün mü hiç?
Oha, çok güzel. Saldırıyor mu?
Yok.
Merhaba. Abi bu bayıltarak evcili, ben pasifteyim sanmıştım.
Yok, bayılıyor.
İyice koy. Neyse, gerek yok buna ya.
Bayılacak. Evcilleştireceğim mi?
Bir işe yaramaz. Ama güzel duruyor.
Gel gel. Gel. Bir iki level.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Hah.
Bence bu Unicorn Gandalf'ın atı olmalıydı. Çok ciddiyim. Çok güzel duruyor ya. Ak Gandalf. İzledin değil misin abi ya?
Şey demiyor mu? Yüzüklerin Efendisi'ni.
Evet evet. <laughs>
İzledim ya, izlemem mi?
Oh tamam, korktum, çok korktum ben.
Niye?
Ya izlememiş olanlar var. Şaşırıyorum nasıl izlemediniz falan diye. Ben şu ana kadar kaç kez izledim? 10 kez falan izlemişimdir. İnanılmaz güzel bir şey.
Ya çok.
Dizisini de ben sevdim, hani çok wow olmasa da iyi yani, idare eder. Şimdi canlarını dolduruyorsun sen.
Ya şimdi gidelim gideceğimiz yere. Yani deminki yere.
Tabii ki gidelim.
Hadi gidelim bizim köye.
Hemen gidelim.
Donuyor ya.
Geldik. Heh, ben de geldik.
Ha. Şimdi Yasin'cim.
Pu pu.
Bu bakayım bir. Bu seninki bin.
Tamam. Bu arada ben daha yeni uyandım, haberiniz olsun. <laughs>
Tamam, ben de benim aslan parçasını çağırayım. Şuna ismini koyayım.
Aç bunu.
Seçenekler, adını değiştir. Ne yapayım ben bunun adını?
Evet. Bismillah diyerek abi ben başlıyorum. İstediğini yapsan.
Yıldırım çarpar.
Yıldırım. <laughs> Çok yaratıcı isim ya. Dön bakayım.
Yok, fenası yapacaktım da neyse.
<laughs> O standartlaştı artık ya.
Yok, Kerim fenası yapacaktım.
377. Ya birçok televizyon programını öyle trollemişlerdi. Çok iyiydi o. <laughs>
Tamam. Şurada
Al bakalım.
Demonic Morozotopes var lan. Yok artık.
Öldür. Aa, bu biraz zor olacak gibi ya. Ha tamam. Abi ikimiz aynı anda C'ye basalım mı? Ne diyorsun?
Basalım gel. Bir.
Bekle. Evet.
Bas.
Woo! Çok iyi ya. Alanı bunun bayağı geniş. Bu uçanları yere mi indiriyordu?
He he.
Bu ölü galiba, havada uçuyor ama.
Ölüdür o. Uçanları deneyelim ya, gel.
Evet, onu bir deneyelim, merak ettim ben de. Şu araya düşmeyelim de. Bak şu uçuyor mesela Griffin. Bas C'ye.
Ama onun canı az ki, az ki canı onun. Ölür ki o.
1.21 kalmış. Ha, tamam o zaman. Yeni bir şey bulalım. Biz ne kadar büyüyüz böyle ya. Çok büyüyüz.
Haritayı her taraftan gör.
Abi Dodo ejderha falan bulalım. Var mıdır buralarda acaba?
Ne?
Dodo ejderhası bulalım. C'yi test etmek için.
İleride var ya.
E gidelim o zaman. C skill'ini merak ettim. Peki.
Çıkamıyorum yukarı. Kaldım.
Merhaba.
Gel şöyle gidelim gel. Vardır burada. Yukarı doğru.
Çok güzel ya bu hayvan. Bir tane daha buldum benim evdekinden de. Kanatlı olan unicorn.
Artık ineceğim mi?
Unicorn. Tek boynuzlu at.
Ha. Ona lan yer altında geziyor. Aa, Reaper Queen var lan burada.
Ben seni göremiyorum şu an abi ya. Heh tamam, yanına çekti. Aa bir tane daha geldi. Oha. FPS'im berbat durumda. Ekran kartım çok ısınmamış, iyi. Ben bug'a girdim bu arada.
O ne? Allah Origin geldi. Allah Metin yandık. Yandık Metin.
Abi ben bug'a girdim.
Yandık.
İttir onu, ittir, bana gelmesin. Vur vur vur. Heh tamam. O da şeytan gibi bir şey. Simsiyah üstüne kırmızı gözler. Bak yukarıda ejderha var. İsmi ne? İsmi ejderhaymış ya. <laughs> C-skill onu işler mi buradan ya? Deniyoruz. He. Abi bu ne zaman ölecek?
Hayır. Altına aldı beni.
Ha tamam, az kalmış. 46 milyon can ne? Ben burada bug'a girdim ya. Abi ben aşağı doğru kayıyorum ama. Heh tamam, kurtuldum.
Sağ tık bas bakayım. Sağ tık bas bakayım.
Bastım bastım bastım.
Yok vur, sen vuramıyorsun, sağ tık vurmuyorsun. Ben vurayım.
Abi beni bug'a soktu.
Öldü. Öldü.
Heh tamam. Bak yukarıda ejderha var bir tane. İstersen ya şuradan deneyelim diyeceğim de yok oldu ya.
Tamam. Yukarı çık.
Nerede o? Aa burada, tam burada bayağı uçan şey var. Basalım C'ye. Birisi kalır galiba. Bir tık çok vuruyoruz gibi ya. Tamam. Yere inen var mı?
Değil mi? Yere inen yok.
Hepsi ölmüş.
Anam demonik var orada. Thorny Dragon.
Allah. Heh.
Eyvah biz öleceğiz. Yasin öleceğim Yasin. Yasin hayır.
Kaçıyorum.
Hayır.
Tamam ben geldim. Bekle.
O ne? Öldüm. Hayır. <laughs>
<laughs> Merak etme abi, ben hayvanını koruyorum. <laughs>
Hayır. Alabiliyor musun Koza'yı onu?
Alırım. Alırım şu an.
Koza'yı al, onları da evde doğayım ben.
Bekle bir dakika. İkisini de alıyorum kozaya.
Tamam. Adventure'ındakileri de al. O tüfek de alıyorsun değil mi?
Tamam.
Tüfek de yere de şeye de vur. O yerdeki çantaları da vur, topluyor zaten.
Bende tüfek yok ya abi ya.
Ha, onları toplama.
Bunu eline al.
Ne oldu şimdi? Alamadın mı?
Sol tık. Sol tık. Almıyor. Bug'lı bu ya.
Hayır. Heh.
Hah tamam. Bu ne?
Çantasını.
Alıyorum. Hepsini mi alayım? Hepsini aldım.
İçindeki tamam.
Benimkini de alıyorum hepsini.
Ben
Bekle bekle.
<clears throat>
Şuydu galiba benimki. Yok, bu kesinlikle olamaz.
bir de şeyi birazcık çekişlesene golemi.
Evet bu.
Azıcık malzeme gelsin. Demir memir gelsin.
Olur. Bende de hala taş. Bir dakika ya, bunun gözleri altta. Nasıl oluyor bu? Ters mi öldün? He tamam, ağzı buradaymış. Laf bu golem ya.
Çok malzeme geliyor mu?
Yani 27 obsidyen. <laughs> 71 metal, 130 taş, 60 kristal. Yok abi çok gelmiyor ya. Ben ağırım, ben ağırım.
Ne?
Ben çok ağırım. Üstümde bayağı malzeme var. Hepsini aldım ya o yüzden.
Tamam eve süper.
Selena, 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 Selena.
Indominus Rex macerası.
<laughs>
Yine bir çığlıklar. Havada uçuştuğu bir.
Ben Indominus Rex'ten çok bunu sevdim. Net bir şekilde çok güzel duruyor bu ya. Gözlere baksana abi, çok güzel. Benim favorim bu. Bu bölümde. Ama tabi statları berbat.
Hmm.
Görünüş olarak ya ben genellikle görünüş bakıyorum ben de.
<chuckles>
O zaman bugünkü de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.